Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz ikinci el fiyatları artıyor. Yani şöyle 600 bin lira olan arabalara artık 750 bin lira. 700'e kızdığımız arabalara 850 bin lira, 900 bin lira istiyorlar. Son 1,5 aydır, 2 aydır arabalar üstüne bir %15-20 koymuş durumda arkadaşlar. Nereden biliyorsun diyeceğiniz. Her gün akşam canlı yayınlarımız var arkadaşlar. Sahibinden ikinci el otomobil ilanlarını inceliyoruz. Bu akşam olduğu gibi. Bu akşam da mesela canlı yayına katılıp ikinci el ilanlarınızı, ilan numaralarınızı bana göndererek bu araba nasıl, alınır mı, kronik sorunları, bildiğim kadarıyla bilgileri, her şeyiyle size yardımcı olmaya çalışırım beyler. Ayrıca bir de bir duyurum var. Bir YouTube kanalının arkadaşlar, her zaman bunu söylüyorum da, besin kaynağı tüketicilerin, yani sizlerin, izleyicilerin verdiği bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı bunlardır arkadaşlar. Yani geri beslemeleri tüketicinin verdiği etkileşimlerdir, yani izleyicilerin. Bir yorum atarsanız, bir beğenirseniz, bir de beğendikten sonra hype puanı çıkar. Herkes beceremez onu. Becerebilenler bir de hype puanı verirse daha çok mutlu olurum arkadaşlar. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın ha, akşamları 8.30'da. Şimdi konumuza dönüyoruz beyler tekrardan. İkinci el fiyatları yükseliyor ama ne kadar yükseliyor? Neden yükseliyor? Önce onu söyleyeyim size. <laughs> Sıfırda yükseliş var. Şu an sıfırda en ucuz araba, fiyatı tek artmayan araba Egea kaldı arkadaşlar. Fiat Egea kaldı. Hepsi hemen hemen yükseldi. Hatta 2 milyonun altına doğru düzgün sıfır araba kalmadı ya. Gidiyorum bayilere de gidiyorum. Sıfır otomobil bayilerine de gidiyorum ben. Her yere gidiyorum. 2 milyonun altına sıfır araba kalmadı. Alınabilecek şöyle 2 milyon lira olmuş hepsi şeylerin. Bir Fiat Egea kaldı. 949 bin lira. O da yok diyorlar zaten. Yokmuş o da bayilerde sedan. Onun dışında öyle arkadaşlar. Döviz kuru da hafif hafif yukarı doğru gidiyor. Şimdi 41 lirayı geçmiş durumda doların fiyatı arkadaşlar. Her şey dolara şey olduğu için arabalar zaten dolardan, döviz kuru artışından ilk etkilenen grup arkadaşlar araba fiyatları. Araba fiyatları da dolar artışından, döviz artışından etkileniyor yani arkadaşlar. Sıfır araç kampanyalarının bitmesi. Artık yaz bitti biliyorsunuz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Bu arada Zafer Bayramınız da kutlu olsun arkadaşlar hepimizin. Büyük mücadeleler, büyük fedakarlıklarla kazandığımız bir zafer arkadaşlar. Tüm Düşmanlara karşı şey yapacaktım da konuşmayıp. O da kutlu olsun hepimizin zafer bayramı. Artık yaz bitti. Bugün son gün artık. Yarın yani bitiyor. Ve artık şey de yok. Yaz ayı da bitti. Kampanyalar da sıfır otomobillerde ikinci el sıfır otomobillerde sıfır kampanyalar da bitti. Yani fiyatları artıyor. Bir diğeri ise beyler asıl ve önemli olan piyasada temiz araba yok. Bakın bana kaç kişi araba soruyor. Galericiler bile şu an bana araba var mı bu canlı yayınlardan dolayı. Canlı yayınları izliyorlar galericiler. Hani bize arabasını satmak için benim kanalıma arabasını satmak için gelenler var ya, aralarında iyi temiz arabalar oluyor. Acil geliyor, acil satmak için. Onlar da bana soruyorlar. Araba var mı? Araba var mı? Alıcı da bana soruyor. Abi 500'e var mı? 550'ye var mı? 600'e var mı? Şuna var mı? Buna var mı? Bir de araba yok. Temiz araba yok piyasada. Olanlar kendi arasında değiştiriyor. Arkadaş arkadaşa aile içinde araba takas ediyorlar artık arkadaşlar. Arabalar resmen aile içinde dönüyor beyler. İkinci elin artmasındaki sebepleri sayıyorum. Ya bakıyorsun ilanda araba çok temiz, hatasız yazıyor başlığa. Giriyorsun, arabanın tavanında işlem var. Düzeltme, tavan değişen, bilmem ne. Abi beyaz arabanın tavanında olan boya değişen hoş durmaz işte. Beyaz arabada kolay kolay güneş yanığı olmaz. Neyden? Hepsine saksı düşmüş. Hepsine bir şey düşmüş arkadaşlar. Hiçbiri kaza yapmamış ama istisnasız. Hepsine niyeyse balkondan saksı düşüyor. Ben bak 40 yaşındayım. Daha hiçbir arabanın tavanına saksı düştüğünü görmedim. Ama niyeyse bizim baktığımız tavanı işlemlerinin hepsinin tavanında saksı düşmesinden dolayı işlem var. Demiyor ki lan benim araba kaza yaptı, tavanı düzelttirmek zorunda kaldık. Arabayı devirdim, vurdum, öyle bir yandan girdi ki tavan da gitti demiyor. Direğe vurdum yandan. Bunu demiyor işte. Beyler bir de yayınlara geliyor adam, araba bakıyoruz. Kardeş dediği gibiyse alınır bak diyoruz. Adam gidiyor. Abi adam dediği bir parça iki parça boya vardı. Arabanın ön komple değişen airbag işlemli. Adam demiş ki sen değişeni sormadın ki boyayı sordun. Boya nerelerde var dedi. Ben de söyledim. Değişeni sormadın demiş. Bu türde adamlar var. İnsanlar artık sıkıldı. Temiz arabaya yönelmek istiyorlar. Uğraşmak istemiyorlar. Bu yüzden de ikinci el fiyatları yukarı çıkıyor. Sanayi fiyatlarını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Sanayinin ne kadar pahalı olduğunu. İşçilik ücretleri ona keza. Adam arabasını yaptırıyor. İşçilik ücretlerinin çok büyük payı var beyler, araba fiyatlarının artmasında. Adamın örnek veriyorum 300 bin liralık arabası var. Bir tamir ettiriyor şu an. 50 bin liradan aşağı sanayiye çıkamıyor ağır bakım. Adam da gidiyor ben bunu harcadıysam yazarım kardeşim diyor. 350 bin lira yazıyor bu sefer arabaya.
Böyle böyle fiyatlar arttı gitti. Şimdi diyeceğiniz ki bana örnek ver diyeceğiniz. Bakın beyler, ben her hafta sonu istisnasız, özellikle son bir senedir her hafta sonu pazara gidiyorum, video çekiyorum. Kanalımı bilirsiniz. Her hafta sonu pazar günü otopazarı videoları gelir. Yarın geleceği gibi. Fiyatları en çok ben görüyorum. Niye? Çünkü hepsini çekiyorum fiyatların arkadaşlar. Ne kadar fiyat varsa hepsini çekiyorum. Birincisi Fiat Egea 1.3 Multijet'ler. 500-550 bin liraydı bundan 2 ay önce. Şimdi aynı araba 700 bin liranın üstüne attı arkadaşlar. Renault Fluence bizim en çok baktığımız arabalardan. Ankara'da da sevilir bu arada Renault Fluence beyler. Renault Fluence'e ne kadar diyorlardı biliyor musun? Bak geç 2 ay önce, daha 2 ay önce adamın birisi 2015 Fluence Icon'a şey yazmış. 700 bin lira yazmıştı pazarda. Adama dedim ki dayı ne yapıyorsun sen? Allah'ını seversen <laughs> çok uçmuşsun dedim. 606 taş çatlasın 650 eder bu araba demiştim. Şimdi aynı arabalar 850 bin lira, 800 bin lira. Gelin canlı yayında bakalım akşam anasını satayım. Dün adama 750 bine 2015 Icon Fluence önerdik. Onda zor bela bulduk. Adam süper chat attı. Onda zor bela bulduk yani. Piyasa yükseliyor. Yükselmediğini iddia eden açıp bakabilir. Ben alsat yapmıyorum kardeşim. Ben kimseden kuruş çıkarım yok. Kimseyle ortak bir iş yapmıyorum. Alsatçılardan, bilmem kimden, alandan da satandan da kimseden bir kuruş para alıyorsam namerdim arkadaşlar. Alan satan. Benim işim içerik üreticiliği şu an otomobil konusunda. Piyasa takibi şu bu. Abi 400 bin liraydı Getz'ler ortalama. Hyundai Getz'ler 2006-2007'ler 400 bin liraydı. Şimdi aynı 2006-2007 Getz'e 550 bin lira istiyorlar. Ya böyle bir piyasa olabilir mi? Böyle bir mantık olabilir mi arkadaşlar? Uçtu gidiyor piyasa. Resmen uçtu gidiyor ya. Bilmiyorum ne olacak. Yani olur mu? Alan da oluyor. Alan yok demeyin arkadaşlar. Yeni arabalar satılıyor. Daha önceki videolarda da söyledim. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Eski arabalarda. Aha bu Lada, şu Lada, Tofaş, Broadway. Bunlarda artış yok. Bu tür arabalarda artış yok arkadaşlar. Artış 10 yaş ve altında var. 15 yaş diyeyim hatta. Ha şu FD6 bak gidiyor şimdi bak. FD6'ya bak. Şu 900 1 milyon yazanlar var artık bu arabaya. Anladınız mı beyler?
Yani durum bu şekilde. Piyasa hafiften hafiften yükseliyor arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür yol sohbetleri videoları gelecek. Gelmeye de devam edecek. Özellikle her cumartesi atmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum göndermeyi ve hype puanı atmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.